Enerjilerde aslında hepsini yani bugün o kadar çok tavan olan enerji var ki inanılmaz. Ama burada biraz karıştırılıyor. Yani enerjiler, her enerji hepsi iyi değil arkadaşlar. Yani burada biraz seçici olmak lazım. Mesela yenilenebilir enerji, güneş enerjisi ile ilgili şirketler. Sonra depolama ile ilgili şirketler çok daha bizim için nasıl diyelim
Yey.
potansiyel, yükseliş için potansiyel. Ama diğer hisseler biraz daha taklit. Yani niye gittiğini ben de çok bilemiyorum. Yani bilanço açısından mesela Astor, Gesan, Europower, Smart G, Alfa, CV Enerji, bunları anlayabiliyorum tavanları ama diğerleri biraz daha bunların rüzgarına kapılmış durumda. O yüzden burada çok fazla enerji şirketi halka açıldığı için bunları biraz daha doğru irdelememiz lazım. Elekten geçirmemiz gerekiyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Dediğim gibi bazı hisseler mesela evet daha iyi ama diğerleri biraz daha orta seviye. Mesela Enerjisa. Enerjisa yine bilançosu çok çok iyi gelmesini beklediğimiz şirketlerden bir tanesi. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Bu arada ben onu söylemeyi atlamışım. İsim sırasına göre gidiyorum.
Şimdi şu yayından önce aslında Osman'la benim gördüğümüz ortaokulda falan yaptığımız kartonlardan vardı elinizde sanki.
Mesela
Osman'la yayına versek görünür mü görünmez mi diyorduk.
maalesef denedik ama görünmüyor.
Peki.
Diğer taraftan mesela Logo arkadaşlar. Çok çok iyi bilanço getirmesini beklediğimiz şirketler arasında. Yani şöyle söyleyeyim, yazılımlar da iyi bilanço getirecek şirketler var
Hı hı.
bu dönemde. O yüzden biraz daha bu sektördeki hisseleri yakından takip edebiliriz. Bilançosu iyi gelecek şirketler açısından.